Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte hiç korkunç olmayan ama korku videosu olan bir korku videosuna hoş geldiniz. Oha lan, bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Şey sanki 3 boyutlu gibi. Böyle bakınca olmuyor şurası ama böyle bakınca oluyor. Oha. Evet, başlayalım. Is and Freckles. I see you. I see you. Olamaz. Kanka. İyi misin? Öldüreceğim lan seni. Kafanı vurdum mu? Vurdum. O kadar. Öldüm mü lan? Olamaz. Kanka. İyi misin? Öldüreceğim lan seni. Kafanı vurdum mu? Vurdum. O kadar. Öldüm mü lan?
Şöyle savaşta saklaş gideyim. Al lan şunu. Lan niye saplanmadı? Bir sefer saplandı lan. O. O. Lan gelme lan. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Ha! Arkadaşlar pardon. Devam edeceğiz mecbur. Olamaz olamaz. Olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Artık bir tane daha yemeğim var. Gelme lan, gelme. Dal yok mu dal? Aha, sopa. Al lan bunu. Lan oğlum sen bana ne fırlatıyorsun? En sevdiğim. Beni kimse yok edemez. Ah ah ah. Ben hariç. Ah, sen de kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Kimsin lan? Ben kaslı. Kaslıymış. Al sana kaslı. Ah, yatar. Al lan şunu. Ah. Her yerin yaralansın. Ama mecbur seni yiyemeyeceğim çünkü sen çok sertsin. Neyse. Biraz uyuyayım. Yaralarım birazcık geçti. Sadece gözükmüyor. Öbür tarafları acı sadece gözükmüyor. Acı ama gözükmüyor. Bu nasıl iş lan? Ah. Ne oluyor lan? Lan. Lan ne oluyor? Sen kimsin? Öldün mü lan sen? Ölmedin mi lan sen? Şunu çıkartayım mı? Düzelteyim. Ve oğlum niye ölmedin lan sen?
Lan ne yapıyorsun ya? Üstüm hep kan oldu. Ama değdi. Bugün akşam yemeği ziyafet. Ama onun bilmediği bir şey vardı. Tüm orduları çağırmıştı. Beni kimse yok edemez. Hatta ben gideyim ya. Ha, kimsin lan sen? Git lan. Gelme lan. Mecbur mızrak kullanacağım. Yoksa onlar ölmeyecek. Ben de öleceğim. Gel lan buraya. Oğlum hadi gelsenize lan. Ah, kalbimden saplandın ha. Ah. Ben öleceğim. Abi gelsene yavrum ya. Kardeş gelir misin? Gel gel. Neyse daha havalı bir şey yapacağım. Şimdi şöyle. Bak izleyin izleyin. Böyle ya. Ben şimdi bunu alacağım. Bak aldım. Bunu aldım. Böyle yaptım. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Buz oldu. Dur lan ne buzu? Ne alaka buz? Buz ne? Ben buz istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Ah. Kalbimden sapladınız ha benim. Kalbime kimse dokunamaz.
Bu kadar kolay. Ve hepsi ölmüştü. Ama ne demek? Ölü ne demek? Ölü ne demek? Ölü ne demek? Ölüyü siz yanlış duymuşsunuz. Burada kocaman bir destek var. Ne oluyor? Ah. Ah. Lan ne oluyor lan? Lan sen de kimsin? Ben sizi öldürmedim mi lan? Bu kadar basit. Gelecek var mı? Geleceğiniz varsa göreceğiniz de vardır lan. Ah. Ben nasıl kopuyorum ya? Ah, neyse. Eski usul devam edeceğiz. Ah. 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 Allah şunu. Beni mi öldüreceksiniz lan siz? Beni mi öldüreceksiniz? Kanım akıyor olabilir. Ama yüreğim ölmedi lan. Ben ölmüş olabilirim. Ama yüreğim ölmedi ulan. Ölmedi. Aa! Lan demek sen benim üstüme saldırsın ha? O kadar kolay. Daha var mısınız lan? Bitmiyor musunuz oğlum siz? Oğlum birinci öyle saldırıyor, birinci öyle saldırıyor. Yetmiyor lan. Ne oldu? Sen de mi gelmek istiyorsun? Ölümüm var ama dönüşüm yok. Ölüm var, gideceğim.
Yani kimse alt edemez. Reklam Brawl Stars yeni bölüm geldi. Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen noob dolu. Hangisini saymalı bilmem. Ama yakalarsam sizi affetmem. Varım artık Kuzey burada. Brawl'ın kralı geri döndü. Ben varım artık Kuzey burada. Brawl'ın kralı geri döndü. Arkadaşlar Brawl'ın kralı geri döndü. Arkadaşlar ben Brawl'ın kralıyım artık. Şimdi şöyle saldıracağız. Arkadaşlar ölmüşüm.
Sana diyorum madem aşağıya götür.
Deniz. Git al gel oğlum.